Parlamentoya helikopterle nişana giden Ankara Başsavcısını kayyum atadınız. Kayyum. Ve o kayyumların iradesiyle operasyonlar yaptınız. Halen de yapmaya devam ediyorsunuz. Bakın buradan söylüyorum. Sizlere de söylüyorum. Talimat verenlere de söylüyorum. Talimat verenlere de söylüyorum. O yargı mensupları bizi dinlesinler. Bu kürsünün de artık
Tamamlayın sayın sözlerinizi. Sayın Tanrıkulu.
bu kürsünün de artık dokunulmazlığı kalmadı.
Açalım.
Onun da farkındayım. Ama sizlere söylüyorum. Burada kayıtlara düşsün. Bu yargıya talimat verenlerden de hesap soracağız. O yargı mensuplarından da hesap soracağız. Ama adil bir biçimde ve hukuk önünde hiç kimse, hiç kimse yerinde rahat oturmasın. O yargı mensuplarına söylüyorum ve size de söylüyorum. Hesabını vereceksiniz bütün bu hukuksuzlukların.